Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hem milletimizin hem de tüm İslam aleminin mübarek Ramazan ayını bir kez daha tebrik ediyorum. İçinde bulunduğumuz günlerde yönetim krizinden, siyasi istikrarsızlıktan ve iç çatışmalardan dolayı iyice bunalan terör devleti İsrail, çareyi işgal altındaki Doğu Kudüs'te Mescid-i Aksa'ya ve Müslümanlara alçakça saldırmakta bulmuştur. Kıble Mescidine sığınan Filistinlilere ses bombaları, kauçuk kaplı mermilerle saldıran terör devleti İsrail polisi yüzlerce Filistinliyi gözaltına almış ve zulüm uygulamıştır. İçeride büyük kriz yaşayan ve Savunma Bakanı ile bile karşı karşıya gelen İsrail'in Başbakanı Netanyahu insanlık suçlarına bir yenisini daha eklemiştir. Bu mübarek Ramazan günlerinde yine terör estiren İsrail'in sadece İslam dünyasını değil, insanlıktan nasibini almış herkesi ayağa kaldıran alçak saldırılarını şiddetle kınıyoruz ve lanetliyoruz. Her zaman ifade ettiğimiz gibi bugünkü küresel sömürü düzeni Birleşmiş Milletler'deki beşli çete hakimiyeti sürdüğü müddetçe İsrail terörünün önüne geçilemeyecektir. Milli Görüş lideri merhum Erbakan hocamızın ifade ettiği gibi Birleşmiş Milletler ve NATO gibi kuruluşlar terör devleti İsrail'in güvenliğini sağlamak için kurulmuşlar. Milli Görüş'ün D8 ve D60 hamlelerinin en önemli hedeflerinden bir tanesi de İsrail zulmüne, İsrail terörüne son vermektir. Bu vesileyle bütün Müslüman devletleri Siyonizme karşı tek yürek olmaya, terör devleti İsrail'in zulümlerine son verilmesini sağlamak için sözden ve kınamadan öteye geçmeye, yaptırım uygulamaya ve tabii ki D60'ın kurulması için somut adım atmaya davet ediyoruz.